Bazı pazarlarda tabii güvenlik ön planda, bazı pazarlarda dekorasyon ön planda, bazı pazarlarda da bütün bu unsurların üzerine insanlar yazılım da istiyorlar. Özellikle mesela Türkiye pazarında şu anda biz çelik kapı üzerine dekorasyon ve yazılımı da ekliyoruz. Siz evinizi uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. İş yerindeyken zilinize basan insanları takip edebiliyorsunuz. Siz iş yerinizdeyken kapınızı, evinizin kapısını açıp birisinin içeriye girmesini ve kaç dakika kalacağına kadar planlayabiliyorsunuz. Bu tip teknolojileri kullanıyoruz.
Parmak izi var. Parmak izi ve şifreyle giriş var. IC kartla giriş seçeneklerimiz var. En full paketine kadar çeşitli seçenekler var. En full paketini bahsetmem gerekirse yine parmak izi, şifreli giriş, IC kartla girişimiz var. Anahtarımız var. Kameramız var. Yüz tanıma sistemimiz var. Mesela siz evde olmadığınızda kapı çaldığında o kameramız siz içerideyken dışarıdakini görebiliyorsunuz. Eğer dilerseniz evde değilseniz Wi-Fi bağlantısı aracılığıyla telefonunuzla beraber, aplikasyonuyla beraber kapıdakiyle görüntülü görüşebiliyorsunuz. Kapıya gelenlerin hırsızlık olsun veya bir ziyaret amaçlı olsun geldiğinde kapıyı çaldığında evde olmadığınızda cevap vermediğinizde ekran resmi alıp telefonunuza fotoğraf olarak gönderiyor kapıdakine. Dilerseniz açıyorsunuz, dilerseniz uygun bir cevap verip yönlendirebiliyorsunuz.
Özellikleri su bazlı. Güneş ışığında falan kesinlikle rengi sararmıyor, solmuyor. Senelerce kullanılabiliyor. Yangın yürümemezlik raporu var Almanya'dan. Kendi sınıfında Türkiye'de ahşapta birinci numara.
Burada müşterinin isteğine ve arzusuna göre heykeltıraşlar yapılabiliyor, resim çalışmaları, rölyef çalışmaları olabiliyor ya da duvarını tamamen kapıyla birleştirip tek yüzey bir görüntü de sağlayabiliyor. Aslına bakarsanız tamamen hayal gücüyle çalışıyoruz. Şeyleri olacak geliyorlar, sosyal medyadan yine atarız birbirimize ama buranın yapılma şansı
Fayda gemilerin röportaj var.
buradaki her şey el işiyle kendi tasarımımız.